Merhaba sevgili Koç ve yükselen burcu Koç burcu olanlar. Şimdi sizlerin iki bin yirmi bir kahve fincanı enerjinize bakacağım. Bakalım neler neler olacak. Evet, bu arada artık kanalıma abonesiniz. Bunu biliyorum ve size çok teşekkür ediyorum. iki bin yirmide olduğu gibi iki bin yirmi birde de Koç, yükselen Koç ve Ay burcu Koçların beni nasıl desteklediğinin farkındayım. Ee, ve koçlar için çektiğim bütün videoların da çok izleme aldığını biliyorum ve size çok müteşekkirim. iki bin bir yılında da hep birlikte olmak dileğiyle diyorum. Şimdi hemen başlayalım bakalım. Öncelikle bir olumlama kartınızı çekelim. Meditasyon, bol bol meditasyon yapacak sevgili Koç, yükselen Koç, Ay burcu Koç olanlar. Bu ne demektir şimdi? Meditasyon, aslında meditasyona ihtiyacın var. Aslında sen bir spiritüelsin, sen bir gizemsin, bir yaşam koçu olabilecek kapasitede desin. Çünkü bakın yaşam koçu deriz değil mi? Lider bir burçsun. Ve burada iki bin yirmi birde meditasyon yapacaksın ve sana böylelikle daha fazlası gelecek. Ya da meditasyon yapıyorsun, bu da sana daha iyisini getiriyor gibi. Kendime her daim meditasyon ve dua için vakit ayırıyorum. Zaman zaman gaflete düşsem de zorlanmadan görevlerimi yerine getiriyorum. Yani burada doğaya çık diyor. Bakın doğaya gitmiş bir insan var zaten. Su kenarına git, doğaya git ve sen meditasyon yaparak zaman geçir diyor sevgili Koç burcu. İkinci çakram. İkinci çakra karın altı bölgesidir, karın bölgesidir, cinsel organları da gösterebileceği gibi bir hamileliği de gösterebileceği gibi, e, burada çakraların kapalı oluşunu işaret eder. Bakın şimdi karşımda bir kişi olsaydı ona şunu derdim, hamile kalabilirsin ya da çakraların kapalı, yani ikisinden biri. Ama şu anda bir sürü koç, yükselen koç, ay burcu koç beni izlediği için muhtemelen burada, e, çok da önemli bir şey değil. Yani bu atlatılabilecek bir şey ya da böyle güzel bir ışık yayılmıştır zaten buradan. Güzel fikirler doğacak içine. Güzel hislerle yoğrulacaksın demektir efendim. Evet, bu arada hemen kartlarınıza da bakalım bakalım neler çıkacakmış. Şöyle üç kart çekiyorum. Neslihan Şirin diğer kanalda zaten sizler için iki bin yirmi birin detaylı bir anlatımını da yapmış bulunmaktayım. Hemen bakıyoruz bakalım. Evet, burada iki bin yirmi birin başında biraz kısıtlılık yapacaksın. İşte bu anlarda Allah'a sığınıp veya neye inanıyorsan meditasyon, dualara ihtiyaç olabilirmiş. Bu arada e, çok güzel bir şey çıktı. Sen kendini her ne kadar güvende hissetsen bile iki bin yirmi birde biraz böyle, e, farklı insanlardan da güven isteyeceksin. Yani bu şimdiye kadar koçun Çok da güvenle alakası yoktur. Çünkü böyle balıklama her şeye atlar koç. Ateş olduğu için böyle yanar söner atlar. Ama burada biraz güvenli atlayacak. Artık öyle her şeye koşturmayacak. Birazcık paramı sıkı tutayım diyecek. Mesela parayla ilgili e, ben e, bunları kenara koyayım, paramı sıkı tutayım diyebilir. Biraz birikim yapayım diyebilirse. Güneş kartında ne söylüyor efendim? Bize diyor ki aslında parım parım parlayacağın güneşli günlerde, yaz günlerinde de daha güzel bir aşkın gelebileceğini, e, burada e, bir murat, bir at var, bir murat demektir. Çok güzel olacağını ve sizlerin de böyle güzel e, şanı şöhret, bakın güneş çünkü şan şöhreti de anlatan bir e, karttır efendim. Çok çok güzel çıktı. Evet, bu arada güneş kartımız bize e, bolluğu, bereketi simgeliyor. Gizlide kalan bir şeyleri simgeliyor. E, sizlerin bir ön planda olmanızı simgeliyor. Yine sıcak yaz günlerinde güzel bir şeyler olduğunu simgeliyor. Hadi bakalım açıyoruz. Asıl önemli olan bu, fakat bu ne gözyaşı böyle? Hep diyorsunuz ya koçlar ne zaman, <laughs> koçlar ne zaman rahat erecek? Erecek. Çok tertemiz çıkmış zaten burada koçların da. Kahve fincanı, hemen bir L ve S harfi gördüm, bir rakamı gördüm, dokuz gördüm, V gördüm. Hepsi şu alanda arka arkaya böyle üst üste sıralanmışlar. Aslında iki bin yirmi bir için çok uzun vadede, aa, siz araba da alabilirsiniz ama yani bir niyetiniz varsa bir araba değiştirme, bir araba alma olabilir. dokuz çıkmış, bakın dokuz iki yerde çıkmış, doksan dokuz olabilir, dokuz olabilir. dokuz dokuz on sekiz olabilir. Yani bunlara dikkat edin yani bu rakamlara. Gerçekten size bir şeyler anlatmak istiyor olabilir. Yine anahtar görüyorum. Ama bazı kişilerle yol ayrımındasınız. Yani böyle yollar bitti, ayrıldı. Artık ben onu istemiyorum, o beni istemiyor gibi bir hayli böyle. Bir de burada yurt dışı işleri çok yoğun şekilde çıkmış. Bir Afrika haritası aslında çıkmış ama biz bunu Afrika'ya gideceksiniz <laughs> demiyoruz. Gidenleriniz de olabilir. Ama burada, e, sanki böyle bir yurt dışı yolu acayip şekilde birdenbire açılıverecek. İki anahtar var burada bakın. Biri biraz aşağıda, biri hemen kulübün yakınına gelmiş. Ee, biz de burada ne diyoruz? Tabii ki bu anahtarla beraber güzel şeylerin, çözümsüz şeylerin çözümünü bulabileceksiniz. Evet, burada kapalı alan çıktı. Yine burada bakın, burada böyle sıkılan, belki bu sizsiniz. Kendiniz bir taraflara kapatıyorsunuz, sıkılıyorsunuz. Biraz sakinleşeceksiniz. iki bin yirmi birde hani böyle o koçun vermiş olduğu araba dedik, bakın trafiğe de dikkat edin, Mars çünkü. Koçun vermiş olduğu o alengirli, karmaşık işlerden biraz daha sıyrılacaksınız. Yani Mars bu sana. Sen geride dursan bile kavgacı kişileri senin karşına çıkarabilir. Lütfen Kontrolsüz enerjilerden lütfen uzak dur. Burada dişlerini yaptırabilirsin. Dişle ilgili acayip bir güzellikler çıkmış. Mesela bir kısmınız diş yaptırabilir. T harfi çıkmış. E, tarlada çalışan insanlar da çıkıyor. Yani bir toprak alma, bir topraklarla uğraşma, bir inşaat, bir tadilat yani. Bilmiyorum, böyle bir şeyler de çıkmış. Hadi bakalım dilek tutun. iki bin yirmi bir koçlar, dilek tutuyoruz. Haydi bakalım, haydi dileğin dönsün. İkinci yarısından sonra. Ay o kadar te- tertemiz bir şey çıktı ki. Ama çok güzel bir kuş geliyor ya. Bu nedir böyle bir talih kuşu. Biraz piyango falan oynayın yani siz. Ee, çok güzel bir haber geliyor. İster balık deyin. Buradan baktığımızda balık. Aşırı nazar. Bu taraftan baktığımızda da bir kuş ve altında hiç burada harf marf çıkmadı zaten. Hepsi kulpta çıktı fincanda. Ayağında da kocaman bir şey getiriyor size. Çok büyük bir şans. Ee, gerçekten çok büyük bir şans çıkıyor ve çepeçevre bakın ufak ufak gelen paralar. Ufak ufak gelen paralar var. Ee, siz böyle çok beyaz bir şekilde çıkmışsınız. Sanki böyle kollarınızı uzatmışsınız. Artık güzelliklere gel. Bak meditasyon çıktı. Güzelleri alıyorum, kabul ettim deyin. Lütfen alta yazın. Yıl boyunca yazılı kalsın. Güzellikleri kabul ettim. Olumsuz enerjileri attım. Ben çok şanslı biriyim. Ben çok şanslı biriyim yazın. Like atın ve tekrar sizinle iki bin yirmi birde görüşmek üzere diyorum. Harika bir şekilde artı çarpı bakın hala böyle para hesaplama işleriniz var. Bu zaten parayı sıkı tutmanızı, bunu anlatmıştık kartta da, sıkı tutmayı, birikim yapmanızı gösteren bir karttır. Ve gayet güzel bir iki bin yirmi bir diliyorum. Efendim videolarımı paylaşırsanız ve beğeni yaparsanız, yorum yaparsanız ve abone ol tuşuna basıp da çan tuşuna da basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir de sizden Neslihan Şirin'e Instagram hesabımı takip etmenizi rica edecektim. Orada da her gün her gün günlük paylaşımlarımla sizlerle olacağım. Her gün bir şey paylaşıyoruz çünkü orada da. Evet, özel danışmanlık da isterseniz yine WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta. Hoşça kalın.